Evet, Garanti Makina Sanayi, sahne sistemleri. Yaklaşık kırk yıldır sahne üretimi yapıyoruz. Döner sahne, hareketli sahne, portatif sahne, taşınabilir sahne, sabit sahne, tiyatro, auditorium ve sinema sahneleri imal etmekteyiz. Şimdi bugün de e, TÜYAP e, kapı fuarında, burada teknoloji ve kapı fuarı burası, e, yaptığımız altı adet tek stand üzerinde altı adet sahneyi görebiliyorsunuz. Şu an altı adet sahnede senkronize olarak hepsi aynı şekilde, aynı yönde, aynı istikamette dönmeye çalışıyorlar. Buradan anlatacaklarım bu kadardır. Yeni gelen nesile hayırlı işler, yeni müşterilere Allah nasip etsin. Allah yeni müşterilere nasip etsin bizlere inşallah. Kapat, kapat, olunca.